No safety or surprise, the end.
Sanılanın aksine yalanı özünde başkasına değil de kendimize söyleriz. Kök salmadan meyve vereceğim diyen bir fidanın samimiyetine ve yapacağı işlere ne kadar güvenebilirsiniz? Boğaziçi olaylarına ve benzeri tepkilere de aynı açıdan bakıyorum. Henüz yanılmadım. Tarih de beni yanıltmadı. Tarihin hiçbir yerinde böylesi ucuz kahramanlıklarla gerçek bir değişim sağlandığını göremezsiniz. Size kısaca liseye gittiğim zamanlarda iyi ki de yemişim dediğim bir tokatın anısını anlatayım. İsrail'in Filistin'de hak iddialarının gündeme geldiği bir dönemdi. Şimdi bakınca anlıyorum da öylesine okula gittiğimiz, öylesine isteklerimizin ve reddedişlerimizin olduğu, köklerimizin olmadığı, kısaca hiçbir amacımız ve nedenimiz olmadan savrulduğumuz bir ruh halinde biraz olsun var olduğumuzu hissetmek için herhalde sınıfça gaza gelip İsrail'e tepki gösteriyorduk. Ben tahtaya boydan boya kahrolsun Siyonizm yazmıştım. Sonra hoca geldi ve kim yazdı bunu diye sordu. Ben dedim, hem de gururla. Hoca bana Siyonizmi sordu. İsrail'in ve Filistin'in tarihini sordu. Benzeri haksızlıklara da bu tepkiyi gösterip göstermediğimi sordu. Haksızlıkların önüne geçmek için kendimi hangi kitaplarla geliştirdiğimi sordu. Hiçbir soruya yanıtım yoktu. Bu ucuz kahramanlıklarla hiçbir şey değişmemiştir, değişmez de. Bir şeyleri değiştirmek istiyorsan gerçekten, gerçekten öyle bir derdin varsa okumaktan, eğitimden başka insanca bir yol yoktur demişti. Ucuz kahramanlık, tokat gibiydi bu cümle. Kendime baktığımda savunduğum şeyin ne olduğunu, niçin savunduğumu, devamında ne yapılacağını bile bilmediğimi gördüm. Benzeri haksızlıklara hiçbir tepki göstermeyip sadece gündemde olan konuya tepki göstermedeki samimiyetsizliğimi fark ettim. Kökleri olmayan bir fidanın ufak bir rüzgarda kopup gitmesi gibi gaza gelip savunmaya kalktığımız idealler kısa süre içinde uçup gitti. Unuttuk hemen. Artık umurumuzda bile değildi. Ne kadar da sahtekardık. Hegel'i ve Marx'ı okumadan komünizmi savunan biri gibi işte. Bu görünüşten ibaret kalan köksüz idealler pek de tehlikelidir üstelik. Güya insanların iyiliği için kötü dediği insanları öldürerek ucuz kahramanlık peşinde olan kafalar amaçlarından saptıklarının farkında değiller. Alternatifsiz durumlar hariç bir iyiyi bir kötü ile yapamazsınız. Bu düpedüz saçmadır. Bir tecavüz zanlısı açık giyinmek günah, ona ders olsun diye tecavüz ettim diye açıklama yapmıştı. İşte bu denli saçmalıklara sürükler sizi ucuz kahramanlıklar. Bu konuda Albert Camus'un Doğrular adlı tiyatro eserini mutlaka okuyun, mutlaka. Peki gerçek olan ne? Gerçek insanlar kimler? Dertlerinde samimi olanlar, amacının bilincinde olanlar kimler? Eğitime adanan insanlardan başkası değil bunlar. İnsan yaşamının alaya alınmayacak kadar hüzünlü ve ciddi olduğuna, enine boyuna düşünmeden kararlar alınmayacak kadar hassas olduğuna Vakıf olmuş ve bu bilgiler ışığında yaşamış insanlardır. Falanca üniversiteye atanan kayyum rektör gitse ne olur, kalsa ne olur. Oradan gider başka yere atanır. Bugün düzelir, yarın bozulur. Ertesi gün yitip gidecek olan, sadece günü kurtaran ucuz kahramanlıklara enerjinizi harcayacağınıza köklü değişimlere götürecek işlere yönelin. Savaşınızı koltuğun üzerindekilere değil, altında yatan fikirlerin, görüşlerin değişmesine yönlendirin. Zira o rahatsızlık duyduğunuz koltuğun üzerindeki kişinin temelinde o görüşler, o fikirler vardır. Onları değiştirin. Sisyphos sizinle olsun. Beğenmeyi, yorum yapmayı, abone olup bildirim zilini açmayı unutmayın lütfen.
This is the end.